E, merhabalar, e, yanımızda e, MediaMarkt Türkiye C E O'su Faruk Kocabaş var. E, öncelikle hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Zirveye ilk defa mı katılıyorsunuz?
Evet, ilk defa katılıyorum.
E, nasıl buldunuz?
Heyecanlı. Tabii bugün daha yeni başladık. Merakla takip ediyoruz.
Ediyorsunuz, süper. Öncelikle e, hayırlı olsun diyoruz yeni göreviniz.
Sağ olun, çok teşekkür ederim.
E, bu yıl için e, hedefleriniz nelerdir? Sizinle birlikte şirkette neler değişecek?
Ee, biz tabii e, MediaMarkt olarak, Türkiye olarak büyük bir grubun parçasıyız. Ee, Türkiye'de de grubumuzun planları çerçevesinde e, hayatımıza, yatırımlarımıza devam ediyoruz.
Var mı bir büyüme e, hedefi bu yıl için?
Tabii tabii. E, biz hala mağaza açmaya devam ediyoruz. E, hem mağaza aç- açarak hem de e, pazar payı kazanarak büyümelerimize devam ediyoruz. Geçen ay e, Ankara'da Panora mağazamızı açtık. İnşallah Haziran'da Alanya mağazamızı açıyoruz. Böyle e, mağaza açarak, e, istihdama katkı sağlayarak büyümeye devam ediyoruz. Büyüme en temel e, hedefimiz Türkiye'de.
Geçen yılı nasıl kapatmıştınız? Bu yıl için bir hedef verebiliyor musunuz?
E, Biz şu anda baktığınızda toplam pazar e, Türkiye'de tüketici elektroniği büyüyor. Biz pazarın üzerinde büyüyoruz, pazar payı kazanıyoruz. E, hedef olarak ya da rakam olarak Avrupa bazında söyleyebiliyoruz. Biz Avrupa'nın en büyük elektronik perakendecisi konumundayız. Geçen seneyi yirmi bir nokta sekiz milyar euroluk bir ciroyla kapattık. Türkiye'de de Avrupa'nın en hızlı büyüyen ülkesi olarak büyümeye devam ediyoruz.
Çok güzel. Ee, yeni bir konseptten bahsediyorsunuz. Sanırım e, öyle bir yenilik olacak. Onu da biraz anlatabilir misiniz?
Evet. Tabii ki seve seve. Ee, bizim Avrupa'da altı şehirde açtığımız Lighthouse diye bir mağazamız var. Bu e, müşterilere bütün ürünleri deneyimleme olanağı sağlayan büyük metrekarede bir mağaza konsepti. İnşallah bir aksilik olmazsa yirmi dokuz Ekim günü İstanbul'da e, Avrupa'nın yedinci Lighthouse mağazasını açmayı planlıyoruz. altı bin beş yüz metrekare e, alanı olan, e, tüketicilere markaların butikleriyle birlikte büyük deneyim alanları sunan bir konseptimiz olacak. Bunu da dün lansmanını yaptık, duyurusunu yaptık. Gururla e, kamuoyuyla paylaştık.
Çok güzel. Ee, sizin e, bildiğim kadarıyla sürdürülebilirlik ve çevresel anlamda da e, girişimleriniz var. Birazcık da onlardan bahsedebilir misiniz? Tüketicilerin bu tarz ürünlere ilgisi nasıl? Sizin ürün portföyünüzde çevreci ürünlerin payı değişecek mi?
Tabii ki e, biz MediaMarkt olarak e, iki bin yirmi üç stratejimizi ortaya koyarken deneyim şampiyonluğu olarak koyduk. Bu deneyim birçok e, farklı konuyu barındırıyor. Bunlardan birisi de e, çevresel etki deneyimi ve biz bunu çok önemsiyoruz. Bununla ilgili de kendimize e, katı hedefler koyuyoruz. Bu hem e, karbon ayak izimizle ilgili olabiliyor hem de çevre dostu ürünlerin satışıyla ilgili olabiliyor. Bizim iki bin yirmi üç için kendimize koyduğumuz hedef örneğin çevre dostu ürünlerin E, kendi içimizdeki payını iki katına çıkarmak. Bunun için de çok sıkı bir şekilde çalışıyoruz. Aynı zamanda tabii ki sadece çevresel etkiyi tek boyutlu almıyoruz. Ee, çok önem verdiğimiz konulardan birisi kadın istihdamı. Bununla ilgili de e, kendimize e, koyduğumuz hedefler.
Şu an kaç oran ya da kaç çalışanınızın ne kadarı?
Ee, biz şu anda e, yüzde otuzlar seviyesindeyiz ama geldiğimiz noktaya baktığınızda bu her sene katlanarak artıyor. İki e, kalemde bakıyoruz biz buna. Bir toplam, bir de yönetim kademesindeki kadın oranı olarak değerlendiriyoruz. Tabii ki burada biz e, sadece bir rakam olarak bakmıyoruz buna. Bununla ilgili de bir konseptimiz var. Kadının hikayesi, yarının hikayesi diyerek kadın çalışanlarımıza doğru kariyer imkanlarını sunmak, onlara kariyer yolculuklarında yardımcı olmak ve bunun sonucunda da doğru ve doğal bir kadın istihdamı artışını sağlamak bizim temel hedefimiz.
Süper. Çok teşekkür ediyoruz. Çok sağ olun.
Ben teşekkür ederim. Sağ olun.
Görüşmek üzere.